Ben bu şuradan geçemiyorum. Dur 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 dur.
Yavaş, yavaş abi. Ahmet sen misin ya?
Evet.
Abi adımlar kısa mümkünse.
Bakın bir şey söyleyebilir miyim?
Evet abi.
Burada iki, önde iki kurtarıcı olmuyor.
Tek olacak. Çık.
Yukarıya dur.
Bir.
Abi İlhan abi arkaya gel. İlhan abi Aykut çok zorlanıyor, arkaya gel.
Yok yok, sıkıntı yok. Yorulunca değişelim. Bırakmayın.
Dur İlhan abi.
Gel.
Öyle olmaz. İple çek.
Tamam, iple çekeceğim işte. Ver.
Bir daha bir deneyin isterseniz.
Ver şimdi ipin ucunu bana.
Bir daha.
Yavaş abi.
Sen de İlhan abinin bir ilerisine geç Furkan abi sen de.
Şimdi öne geç.
Sen de bir ilerisine geç, oradan alırsın abi.
Allah.
Ahmet gel dikkat et. Tamam, yeter.
Şurayı kaldırıyor. Şimdi Furkan sen de.
En sonuncular buraya.
Taş geliyor dur. Tamam.
Sen onun üstüne bas.
Taş kaldı gel.
Kaldır abi.
Furkan şunu.
İttirelim mi?
Bekleyin. Heh.
Bak koyalım duralım şimdi.
Bekle.
Bir bırakın bakalım bana. Furkan sen de tut, ben de tutayım.
Ben tutuyorum.
Bir dakika bir dakika. Bir...
Tamam.
Abi hadi içeri deneyelim.
İçeri al, içeriye direkt.
Gel abi. İçeri al biraz.
Kaldır bir.
Kaldır kaldır.
İçeride alırız, içeride tamam.
İçeride yaparız. İçeride abi. Kaldır
Al içeri, al içeri.
Ya da hastanede alırsınız ya hastanede.
Az daha. Hey. Ha.
Çek.
Duruyor mu?
Yürü yürü yürü.
Çek çek.
Sağlam tutun. Siyah ipi sağlam.
Dinleniyoruz mu?
Bırakma bırakma.
Abi burası çok dik.
Ama burada ben kendim.